Cardano, akıllı sözleşmelere yaklaşmasını sağlayan başka bir önemli dönüm noktasına ulaştı. Cardano, Alonzo White ile akıllı sözleşmelere yaklaşıyor. I O H K tarafından yapılan bir duyuruya göre Cardano, akıllı sözleşme sunumunun Alonzo White aşamasına resmen girdi. O aşama, test yapanların sayısını önemli ölçüde artıracak ve daha fazla işlevsellik ekleyecektir. Daha önce bildirildiği üzere, Cardano, Mayıs ayı sonlarında ilk test ağı olan Alonzo Blue'yu piyasaya sürmüştü. White çağdan sonra Alonzo, Purple aşamasında tamamen halka açılacak, yani tüm stake havuzu operatörleri ve öncüler tarafından kullanılabilir hale gelecek. Adını matematikçi Alonzo Church'ten alan, çok beklenen Alonzo Hard Fork'un Eylül ayı başlarında ana ağda kullanılması bekleniyor. Bu Proof of Stake blockchain'ine akıllı sözleşmeler getirecek ve Goguen döneminin sonunu işaret edecek. Cardano, merkezi olmayan finans, DeFi alanında bir varlık oluşturabilecek, Ethereum, Binance Smart Chain ve Solana gibilerle rekabet edebilecek. Sizler bu yeni gelişme hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz, kanalımıza abone olmayı unutmayın.